Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be.
Arkadaşlar selam herkese. Bugün çok heyecanlı olduğum bir şey yapacağız.
Step four.
Y K S bitti ve yaklaşık yedi aydır falan ertelediğim bu temizlik, ayıklama, arınma, kitapları fırlatma, her şeyi yırtma işine artık girişebiliriz. Aslında sonuçlar açıklanana kadar bekleyecektim ama artık dayanamıyorum arkadaşlar. En azından hani böyle gerçekten kullanmayacağımı düşündüğüm şeyleri, şuradaki notları falan hani atmasam bile bir böyle kaldırıp bir köşeye koymak istiyorum. Artık onları sürekli görmek istemiyorum. Artık Y K S psikolojisinden gerçekten çıkmak istiyorum. Bayağıdır böyle şey diyorum işte sınavda, sınav bitsin ilk işte odamı düzenleyeceğim, işte ayakkabılarımı düzenleyeceğim, yeni ayakkabılar alacağım falan filan diyordum böyle. Şimdi artık gün o gün arkadaşlar, o gün geldi. E, el şıklatmama çok sinir oluyordunuz iki yıl önce. Hala oluyor musunuz bilmiyorum. Oluyorsanız kusura bakmayın yani. Hala aynı kızım çünkü ben. Şaka tabii ki. Neyse. Şimdi isterseniz kitaplardan, buradaki bir yayıntıdan başlamak istiyorum. En kötü tekrar yaparız be. Ne olacak? Benim canım sağ olsun. Çok zarar vermeden. Bakın, ay bunu atmayayım ben. Bunu kanıt olarak falan gösteririm bir videoda. Çok güzel yazmışım ya. Aferin bana. Boyum kadar. Çok güzel yazmışım. Şu an atmaya kıyamayacağım gerçekten. Evet. Burası tamam. Açıldı. Deneme sınavı bir, deneme sınavı iki, deneme sınavı üç, deneme sınavı dört, deneme sınavı beş, deneme sınavı altı. Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben size kaynak videosu falan yapacağım. Y K S'ye nasıl çalıştım diye. Neyse onu bir yakın zamanda yapayım da bunların hepsini atabileyim. Atacaklarımı bir kenara ayıracağım. Tamamen çözülmüş ve e, atacaklarımı bir kenara ayıracağım. Başlıyoruz. Ağlayacağım. O kadar güzel yapmışım ki. Kim atacak şu an bunları ya? Cidden o kadar uğraşarak çözdüm ki bunları. Arkadaşlar cidden insan böyle çok emek verince bir farklı bir tribe giriyor. Yani sınavı benimsedim resmen yani. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel yazmışım. Üniversitede böyle notlar alacak mıyım acaba? Tıpkı basım. Özdebir son provalar. üç dört beş. Çözmüşüm Allah'tan. Çünkü üç dört beşin hepsini çözemedim. Bu son beş yıl. Allah, telefon çalıyor. Ay! Ay dizlerim ağrıdı. Bunları çözmemişim. Ups. Çözdüklerimi atıyorum. Bunları zaten söylesem de inanırsınız bence çözdüğümü. Direkt göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Şu notlarımın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Üzgünüm bunları attığım için şu an. Hiç böyle üzgün olacağımı düşünmezdim. Üzerine kahve dökülmüş, yaşanmışlık var arkadaşlar. Bu arada ne çözdüm, nasıl çalıştım, hangi kaynakları kullandım, ne zaman kullandım. Ya bunların hepsini ben ayrı bir videoda anlatmak istiyorum. O yüzden şu an böyle ayaküstü ayıklarken anlatmak istemiyorum, tamam mı? Şu üç adımları verdiler. Son ay mı ne? <laughs> Hepsi duruyor arkadaşlar. Hep.
Arkadaşlar bunları versem birileri çözer mi acaba? Sanmıyorum ben bunları birini çöz. Ben bile çözmediysem yani gerçekten. Bunları benim hiç çözesim gelmiyordu. Çünkü bu sefer kitaplarım bitmiyormuş gibi hissediyordum ve kendimi kötü hissediyordum. O yüzden hep kitaplarımdan çözmeye çalışıyordum. O yüzden bu yaprak testleri çok zorda kalmadıkça çözmüyordum yani. Üzgünüm fen bilimleri ama sevmiyordum bunları çok. Ben bir çöp poşeti alayım sanki artık. Arkadaşlar bu defterler, matematik defterim o kadar güzel tuttum ki ve bu sadece bu senenin hani. Rehber matematik izledim, defter tuttum. Dershanede defter tuttum. Kendim sınava hazırlanırken, yani okul sınavlarına falan hazırlanırken defter tuttum. Ee, bu defter böyle dört bölümlük ve ben bunu bu defterin her tarafını kullandım. O yüzden çok gururluyum. T T F K B F F Sanki böyle şey çocuğumu ayırıyormuşum gibi hissediyorum. Çözersin, çözersin. Bunlar girdiğim denemeleri önce böyle dosyalayabiliyordum. Çünkü bu boyuttalardı. O zamanlar bunların önünü alabiliyordum. Ama önünü alamadıktan sonra zarf dosya falan yalan oldu. Bunlar da mesela şey, bakın çok tatlış değil mi? Mustafa Hoca kurs yazmışım direkt. Sonra mesela direkt çözüp çözüp geri dönüşüme atmaya başladım ben de birçok insan gibi. Çünkü hani çözdüklerime geri bakmayacağım yani. Çünkü daha çözülecek, görülecek çok fazla şey var. Ki geri dönüp bakmamak da sorun değil. Çünkü zaten muhtemelen o soruya benzer bir soru iki üç kere daha döneceksiniz yani. Böyle mesela burada edebiyat notlarım falan da vardı gerçi. Bir şey diyeceğim, hiçbir şey ayıklanmadı şu an hala. Hiç hoş değil. Burada da e, rehber matematiğin problemler çıktısı var. Arkadaşlar, problem çözmeyi bu adamdan öğrendim. Bunları annem çektirdiği için arkaları boş. Ay şu an bütün bir yılım gözümün önünden geçmiş gibi hissediyorum gerçekten. Ay, daha bunlar var ama bunlar benim değil, abimin kitapları. Ama bazı mesela şu analitikleri falan ben çok beğen beğeniyorum. Yani kendim de tarihini, coğrafyasını falan bu sene kullandım. Mesela antrenmanlarında matematik bence birçok insanın çok işine yarayacak bir şey. Biraz yan tarafa gidelim. Gelin bakayım şöyle. Devam. Ay göz ağrım. Bunun çok büyük bir kısmı bitti. Yani beş deneme falan kaldı galiba içinde. Bu arada sınav dündü. Ne bu acelen Azra? Belki başaramadın yani. Ne biliyorsun? Sosyal bilimler çok güzel bir deneme. Bitmedi ama. Bunu atayım artık yani. İşte. Bu da gene bayağı tuttuğum bu on birden kalan bir defterim. Bunu da artık atıyorum. Hep beraber. Bu ne? <laughs> Bunu kim çizdi? Acil mat. Bunu sadece türev integralini çözdüm galiba. Ben ne kadar çok defter bitirmişim ya bu sene. Vallahi çok güzel de kullanmışım yani.
Bunun da bayağı bir kısmı bitti aslına bakarsanız. Edebiyat notlarım. Aa, <laughs> emektar kitabım. Tamamını bitirdiğim sayılı kitaplardan. kırk dokuz günde T Y T Max. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sınav döneminde ikinci dönem, e, ikinci el bir şeyler alırken ben de böyle ay işte tamamı çözülmemiş olsun, ay işte hepsini ben çözeyim. Mesela yarısını çözmüş kız satıyor mesela. Ben almak istemiyordum onları. Çünkü hani böyle sanki onun çözdükleri kısımda ben de çözecekmişim gibi hissediyordum. Ama öyle olmuyor. Yani her şeyi çözemiyorsunuz. Her şeyi bitiremiyorsunuz. İmkanı yok. Çünkü inanılmaz bir akış var. Hani gerçekten her yerden üstünüze so- soru yağacak yani. O yüzden lütfen siz de hani şey yapmayın. Hani ikinci el almayı düşünüyorsanız benim yaptığım gibi. Hani çözülmüş bile olsa hani düşünün acaba ben bunu alırsam, sıfır alırsam ya da çözülmemişini alırsam hepsini çözebilecek miyim? Çünkü bu sefer çözülmüyor. Yani ben böyle sanki çözülmeyen sayfalar olduğu zaman boşa gitmiş gibi hissediyorum. Ya güya ayıklıyorduk. Ben daha da düzenleyip geri koydum ya. Neden böyle oldu? Bakın şuradaki yayıntıya bakın bir. Gözünüz yayıntı görsün. Bir şey diyeceğim. Asıl hazinemi göstermedim ben size. Daha buradakiler var. Şunların içine de ben koymuştum yıl içinde. Bir kitap daha çıktı sanki buradan ve ay hepsinin çözüm olması çok gurur verdi bana şu an. Tamam, emeklerim. Ay daha orada. <laughs> Ah be, cahil olunmaz, cahil kalınır yazıyorum bir de. Bence iyi gittik. Ay düşüyordum. Şuraya bak, her yer deneme. Ay. Ya ben bunu atamam. Bu benim soru zarfım. Bunu atamam. Size bunu videoda gösterip ne kadar çalışkan olduğumla alakalı hava atacağım daha. Gerçekten yoruldum ya. Evet, selamlar herkese yeniden. Ee, şu anda sizi aynadan çekiyorum. En son kitaplarımı düzenliyorduk. Aradan bayağı zaman geçti. Ben yazlığa gittim, geldim. Ee, ve şu ayakkabılarımı bir türlü düzenleyemedim. Ve sınav boyunca, sınav süresi boyunca hep diyordum ki işte sınav bitsin ilk ayakkabılarımı düzenleyeceğim falan. Hani böyle o kadar çok aslında şey yapmak istiyorsunuz ki sınav süresince. Ee, sınav böyle bir anda bitince ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Çünkü her şeyi yapmak istiyorsunuz ve hiçbir şey yapamıyorsunuz falan. Her neyse en son kitaplarımı düzenliyorduk. Şimdi bugün e, ayakkabılarımı düzenleyeceğiz. Ve e, size galiba odamın son halini göstermemiştim, kitaplarımı ayıkladıktan sonraki halini. Şimdi mesela onu da göstereceğim. Kitaplarımı daha e, satışa koymadım. Sonuçlar açıklanmasını bekliyorum. Ama yine de dolap hesabımı buraya yazıyorum. Eninde sonunda oradan e, sadece ders kitabı değil, okuma kitaplarını da ya da böyle giymediğim, kullanmadığım birazdan da bakacağız zaten. Eşyalarımı da oraya koyuyor olacağım. O yüzden mutlaka beni takip edin. Şimdi bakın size son e, güncel olayı gösteriyorum.
Gayet e, düzenli. Şuraya bir tane çanta koydum ve e, bu da imzalattığımız okul tişörtümüz. Burada da pek bir şey kalmadı. Ay. Burada da pek bir şey kalmadı. Yalnızca şu kutunun içinde bir şeyler var. Peki Azra, bu valizler ne? Nereye gidiyorsun diyecek olursanız. Daha önce bahsetmiş olabilirim bu arada ama bahsettiysem de hatırlamıyorum. Ee, Doğu'ya gidiyorum ve bayağı böyle geniş kapsamlı on günlük Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu turu. Yani birçok yeri gezeceğim. O yüzden şu an e, ayakkabılarımı düzenlemek ve işte oraya götüreceğim ayakkabıları ayıklamak için güzel bir zaman olduğunu düşündüm. O yüzden şimdi dolabıma gidiyoruz. Evet. Burası e, benim dolabım. Şu bölüm, şu taraf komple bana ait. Birazdan açıp da göstereyim. Yan tarafta anneme ait. Klasik. Açıyoruz. Oy. Hatta şurada falan da bile daha böyle yerleşmeyi bekleyen kutular var. Gördüğünüz gibi oldukça dağınık ve pis. Yani şu an niye durmuyorsun kardeşim yerinde? Evet, şimdilik e, böyle iyi galiba. Buraları birazcık sileceğim, temizleyeceğim. Şimdi neyin içinde ne var? Her şey böyle farklı bir kutunun içinde. Mesela bu bu beyaz ayakkabılarımı mutlaka almam lazım bence. Önce şurayı bir boşaltayım bence. Temizlemem lazım her yeri. Bunları yıkamak istiyorum. Biraz bu Air Force'larım. Air Force muydu bunlar? O kadar zamandır giymiyorum ki adını bile unuttum. Bakın şöyle bir ayakkabım var. Şu an her şey çok karışık. Aa, burada bir sürü ayakkabılarım var. Limoya. Şunlar çok güzeller. Mesela şunları da götürmek istiyorum. Çünkü bunları ben her şeyle giyiyorum ve hani her şeyle uyum sağlıyorlar ve aşırı rahat ayakkabılar. Burada biraz daha bot var. Burada da potik çizmelerim var. Bunları da aşırı beğeniyorum. Bunları sile sile koyacağım. Şu an e, kule yapıyorum orada. Bunu götürmek istiyor muyum doğuya? Götürürsem giyer miyim? Muhtemelen giymem çünkü bunlarla yürümek çok zor. Bunları satmayı düşünüyordum, Bershka'ları, ama sonra bunları ben giydim bir mezuniyet böyle tören gibi bir şeyde ve çok beğendiğime karar verdim. O yüzden satmadım. Oo, bunlar benim yeni bebeklerim. Siz bunları görmüş müydünüz bilmiyorum. Kendim bunları hediye olarak almıştım. Ve çok güzel. Şu an bunları götürmek istedim ama bakın çok güzeller. Bunları götürmeli miyim sence doğuya? Neyse biraz hızlanmam lazım. Çok yavaş gidiyorum. Bunları hep böyle şey diye hayal ederek aldım. İşte sınavdan sonra giyeceğim ve işte böyle şıkır şıkır gezeceğim. Her gün topuklu giyeceğim. Çünkü sınav hazırlanırken o sefalet moduna giriyorsunuz ya, her gün spor ayakkabı, her gün eşofman falan. Yani ondan çok sıkılmıştım ve bunları kendime hediye olarak almıştım. Çok güzel bir hareket. Aferin bana. Benim yeni bebeklerim. Çok güzel. Bunları mezuniyetimde giydim. Ama Sığdıramıyorum asla. Son olarak şunları da... Aa evet, bu bu bu. Tamam, bunun yeri burası, gel. Şimdi ben bir toz bezi getiriyorum. Buradaki rafları tek tek siliyorum. Hangi ayakkabıları yanıma alacağıma son kez karar veriyorum. Ve sonra da yerleştiriyorum. Her zamanki kurtarıcım silikonlu temizleyicimi getirdim ve bunu sıkacağım her yere. Dolabı silmek tahmin ettiğimden daha zormuş çünkü tahmin ettiğimden daha pismiş. Ay çok yoruldum. Şimdi sizi tekrar aşağı alacağım ve botlarımı yerleştirmeye başlayacağım. Bunu tekrar eski yerine geri koyuyorum çünkü bunu koyacak başka bir yerim, yerim yok. Şöyle bir üzerini silerek koymaya başlıyorum valla. Şu an en az kullandıklarım ve genel olarak en çok yer kaplayan şeyler oldukları için en geniş rafıma koyacağım bunları, en alta. Evet, burası doldu arkadaşlar. Şu botumu şöyle yan koyacağım artık. Şu botlarımı bir yukarı koyacağım çünkü bunlar da hiçbir yere sığmıyor. Topukları çok yüksek olduğu için. Şimdi en çok kullandığım rafa geldim, şu raf. Burayı artık böyle sandaletlerimle ya da önce spor ayakkabılarımı koyayım. Şöyle bir koydum. Bunlar çok kirlenmiş. Bunları kutusuna koymak lazım. Yaşasın, kendi kutusunu buldum. Çok mutluyum şu an. Deri moptu bunlar da. Bunlar da e, Bambi spor ayakkabılarım. Bunları yanıma almayacağım çünkü bunlar çok ağır. Onun yerine şu Limoya spor ayakkabılarımı alacağım. Bunlar hem bez, terletmiyor hem de çok hafifler, yani valize falan çok rahat girerler. O yüzden bunu kaldırıyorum şimdilik. Spor ayakkabılarımın olduğu yere. Nike'larımı buraya koyuyorum. Şimdi burası çok güzel. Şurada bir boşluk kaldı minik. Oraya da şurada minik e, sandalet kutularım vardı benim. Şunları. Böyle şeffaf ayakkabılar. Bunları ben çok beğeniyorum. Bence bayağı havalılar. Hatta sığarsa şunu koyabilirim. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi bu en çok kullandığım rafım. Çünkü direkt hani boyuma geldiği için şu iki raf en çok kullandığım e, raflar. O yüzden oraya en çok giyeceğim, giydiğimi düşündüğüm e, ayakkabıları koymak istiyorum. Mesela bu değil. O yüzden mesela bunu bir sonraki rafa koyuyorum. Şimdi bunlar da topuklu ayakkabı. O yüzden bunları böyle hepsini bu şekilde koyabilirim. Çünkü hepsi böyle daha böyle şık e, yerlerde giymelik. Şunu da şöyle koyduk mu mükemmel. Şimdi bu rafa da e, bütün bu Deichmann'dan, yani Deichmann'dan değil ama hepsi aynı kutu. O yüzden aynı kutuları böyle aynı yere koyunca çok mutlu oluyorum. Şimdi O yüzden onu yapayım. Şurada iki tane ayakkabım var. Bunlar birbirinin farklı rengi. Bunları böyle yan yana çok gayet nizami bir şekilde yeşil yeşil dursunlar. Bir de şurada parçalanan bir kutu var aslında da bunları yanıma götüreceğim. Baya güzel ayakkabılar. Hiç giymedim. O yüzden tertemizler. Ama bence doğu seyahati için çok uygunlar. Arkadaşlar harika gidiyorum ve bir rafım boş. Hala en çok kullandığım rafı doldurmadım. Onu da güzel limonyalarımla doldurmak istiyorum. Evet, buraya deri montları koyuyorum. Koyamadım. Olmadı. Onları sığdıramadım. O yüzden şöyle koyacağım artık. Şimdi neyi götüreceğim biliyor musunuz? Bakın. Bunlar benim yıllardır giydiğim ayakkabılar. Deichmann'dan almıştım. Hem çok şıklar hem çok rahatlar. O yüzden bunları kesinlikle yanıma götürüyorum. Şimdi bu ikisini aldık. Bunları aldık. Ola ki böyle şık bir atmosfer olursa bunları giyeceğim. Spor ayakkabılarımı aldım. Bence dört tane ayakkabı on gün için gayet yeterli ve beni böyle her alanda kurtaracak şeyler. Arkadaşlar şu an inanamayabilirsiniz ama galiba bitti. Bence şimdilik burayı kapatabiliriz. Ne dersiniz? Çok gurur duyuyorum <laughs> kendimle, şu an çok büyük bir şey başarmış gibi hissediyorum gerçekten. Bakın son kez bir göstereyim size. Şöyle baştan aşağı. Şöyle bakın. Uf, gerçekten yoruldum arkadaşlar ama çok içime sindi. O yüzden şu an çok mutluyum. Bayağıdır hani aklımda olan bir şeydi. O yüzden şu an hem kafamdan hem de büyük bir yük kalktı yani üzerimden. Umarım beğenmişsinizdir bu videomu. Umarım size de e, o böyle düzenleme hissiyatını geçirebilmişimdir ve şu an gidip odanızı veya toplamamız gereken neresi varsa oraya gidip toplarsınız. Öyle e, daha sık görüştüğümüz için mutluyum. Umarım siz de mutlusunuzdur ve umarım kanalıma abonesinizdir. Çünkü yoksa üzülürüm. Instagram hesabımdan buraya yazıyorum. Dediğim gibi oradan ayakkabılarımı denediğim reels'lar, kombinlediğim reels'lar ve birçok şey bulabileceksiniz. O yüzden beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Kendi reklamımı da yaptığıma göre hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.